Çok direndi, yaşamak için çok mücadele etti. Ölümden korkmuyordu, elinden geleni yapacağını ama bu hastalıkla savaşılmayacağını düşünüyordu.
Seviyorum sizi.
Her şeyden önemlisi tevekkül ediyordu. Allah'a duyduğu inançla ayakta duruyordu. Evladı için, eşi için, sevdikleri için yaşamak istiyordu en çok.
Her şey düzeliyor ve çıkıyorum Allah'ın izniyle.
Hayatı yıllar boyu acılar içinde geçmişti. Çocuk esirgeme kurumunda yaşadığı yıllar bir yana, annesini bile genç kız olduğunda tanımıştı. Mücadelelerle geçen yılların ardından artık mutluydu. Gencecik yaşında kansere yakalandı. Pankreas kanseri yapıştı yakasına. Umudunu hiç kaybetmedi. Sevenleri de onun için tek yürek oldu. Moral gecesi de düzenlendi adına. Her gün ziyaretçilerle doldu taştı hastanedeki odası da. Öyle ki artık kalabalıktan yorulur hale gelmişti ama yine de güler yüzüyle çıkıyordu sevenlerinin karşısına. Acılarına, ağrılarına, endişelerine rağmen o sıcacık gülümsemesini eksik etmiyordu yüzünden. Sevenleri ondan güzel bir haber bekliyordu ki geçtiğimiz birkaç hafta içinde ondan hiç haber alamaz olduk. Oysa o sosyal medya hesabı üzerinden hep bilgilendiriyordu sevenlerini, merakta bırakmıyordu. Bu sessizlik hiç hayra alamet değildi. Son paylaşımında ağrıları olduğunu söylemiş, helallik istemişti. Belki de biliyordu o da gideceğini. 27 Şubat'ta yayınladığı son mesajına hepinize hayırlı geceler, beni merak edenler, yorumlarınızla endişelenmişsiniz. Bunu anlıyorum ve üstümde yük. Hastanedeyim. Allah nasip ederse bugün yarın taburcu olacağım inşallah. Genelde tedavi için aldığım ilaçlar uyku yapıyor ve uyuyorum. Mesajlara cevap verebilecek durumda olmuyorum. Hakkınızı helal edin. Ağrım çok ve öyle tek tek yazacak, konuşacak gücüm olmuyor. Allah'a emanet olun. Bana en güzel hediye dualarınız demişti. Sonrası sessizlik, sonrası endişeydi. Günler geçti ve entübe edildiği haberini aldık. Ne yazık ki durumu ağırlaşmıştı ve yorgun bedeni kendini hayatta tutamıyordu. Yoğun bakımda tedavi edilmeye başlandı. Kimileri biliyordu sona adım adım yaklaştığını, kimileri ise bir umut iyileşeceğine inanıyordu ya da inanmak istiyordu. Ne yazık ki bu hikayenin sonu mutlu bitmedi. Oğlu ve eşinden yoğun bakım kapısında peş peşe paylaşımlar geliyor, ünlü isimler onun için dualar ediyordu. Ancak geçtiğimiz saatlerde Tanyeli'den acı haber geldi. Ünlü dansçı tüm çabalara rağmen, tüm direnmelerine karşın aramızdan ayrıldı. Yorgun bedeni tüm bunlara daha fazla direnemedi.
Ünlü dansçı Tanyeli geçtiğimiz yıllarda sağlık sorunları nedeniyle hastaneye başvurmuş, pankreas kanseri olduğunu öğrenmişti. Vücudunda 5,5 santimlik bir düşmanla yaşıyordu. Kemoterapi tedavisine vakit kaybetmeden Üsküdar'daki özel bir hastanede başlandı. Kansere yakalandığını öğrenen Tanyeli süreçle ilgili ilk kez 2023 Haziran'da Günaydın'a konuşmuştu. Ünlü oryantal kanser olduğunu nasıl öğrendiğini, tedavi sürecini ve kanseri yendikten sonra yapmak istediklerini büyük bir samimiyetle anlatmış, Tuğba Kalçık'a şöyle demişti. Her şey çok hızlı oldu. Yumurtalık kisti diye doktora gittim. Pankreas kanseri olduğumu öğrendim. Kanser olacağım aklımın ucundan geçmezdi. Kalıtımsal ama annemi de bu kanserden kaybetmiştim. Annemin kanser olduğunu son evresinde öğrenmiştik. Kendimi şanslı görüyorum. Hastalığımın tanısı var. Yumurtalık kistime de teşekkür ediyorum. Bu rahatsızlığım olmasaydı kanser olduğumu öğrenemezdim. Kalıtımsal olduğu için şimdi çocuklarımı da kontrole başlatacağım. Evlatlarıma annemde çıktı, bende de çıktı. Siz de kontrol ettirin dedim. Dürüst olmak gerekirse sonuna kadar tevekkül ediyorum. Ben çok savaşçı bir insanım. Hayatım hep mücadeleyle geçti. Ama Allah'ın yazdığı kaderle savaşamazsın. Ondan gelen her şeye razıyım. Tabii ki çok üzülüyorum bunu yaşadığım için. Ama kaderciyim. Ben son yıllarda çok yıprandım. Üzdüm kendimi. Gurbetteydim. Vatan hasreti çok çektim. Gurbetteki dostlarım ailem gibidir ama kimse memleket hasretini gideremez. Küçük oğlum ergenlik çağında olduğu için onu yalnız bırakmamak adına uzun süre vatanıma gelemedim. Çok hasret biriktirdim içimde. Kendime çok yükler yükledim. Çok duygusalım. Bu da beni yoruyor. Hastalığımı bir hediye gibi düşünüyorum. Artık kendime çeki düzen vermem, kendime yönelmem için. Sonuna kadar da tevekkül ediyorum. Hastalıkla savaşmak gibi bir şeyi de kabul etmiyorum. Çok agresif bir kelime. Önce Allah'a, sonra da doktorlarıma, Profesör Doktor Bilge Baca ve ekibine teslim ettim kendimi. Kanser pankreastan başka bir yere sıçramadığı için de şanslıyım. Güçlü oranda kemoterapi alacağım. Kanserli bölgeyi kontrol altına alıp sonrasında ameliyat olacağım. 7 santimlik yumurtalığımda kistim var ama onu bile almadan kemoterapiye başlatıyor doktorlarım. Ama ne yaparsak yapalım, Allah ne derse o olur. İsyana gerek yok. Bana hep moralli ol, stres yapma diyorlar. Şunu da biliyorum. Bu dünya fani. Sadece bir seyyahım. Geliyorsun ve gidiyorsun. İki kapılı bir han, son bir kapısı var bu dünyanın. Eğer bu son kapımsa Allah da bana bunu tertemiz nasip eylesin. Düşünmek istemiyorsun zaman zaman ama teslimiyetçi de olmak gerekiyor. Sevdiklerinizden ayrılık acıdır ama önemli olan ölüme temiz gitmektir. Sağlıklı şekilde hastaneden çıkayım da önce, sonrasında manevi dünyamda gitmek istediğim yer var. Oraya gitmek istiyorum. Bunun yanı sıra yine arkadaşlarımla birlikte olmak istiyorum. Yemek programı yapmak istiyorum. Bir de Sami Yusuf'un konserine gitmek istiyorum çok. Avustralya'da sabah akşam Sami Yusuf'u dinliyordum. Avustralya'daki yabancı arkadaşlarıma da onun söylediği ilahileri dinlettim. İslamiyet'i onlara bu ilahileri dinleterek anlattım.
Uzun bir tedavi süreci geçiriyordu. 21 Ekim'de kanser aşısı olmak için Küba'ya gitmişti. Orada 10 gün kalmıştı. Küba dönüşü sağlık durumu hakkında bilgi veren ünlü isim, "Küba'ya yola çıkarken bu hayaller benim için uygun bir aşıydı. Şu an aşıya uygun değilim" demişti. Tedavisini Türkiye'de devam ettiren Tanyeli, hastanede yapılan kontrollerin ardından son durumu hakkında sevenlerine bilgi vermişti. Kasım 2023'te MR ışın tedavim bitti. 2 haftaya kalmaz yan etkileri de bitermiş. Şu anda hastanede yatıyorum ve damardan besleniyorum. 52 kiloya kadar düştüm. Hastane ekibi çok iyi bakıyor. Artık toparlanma sürecine girdim. Çok az kaldı. Allah'ın izniyle selametimiz yakın demişti. Mücadelesine devam eden Tanyeli uzun bir süre sonra eşiyle birlikte Nişantaşı'nda görüntülenmişti. Snob magazine konuşan Tanyeli, "Hayatımda ilk kez bu kadar fazla kilo verdim. Benim diyen manken bile 47 kilo değildir" demişti. Zaman zaman duygusal anlar yaşayan Tanyeli, 10 gün sonra ilk defa evden dışarı çıkabildim. Kalabalıktan kaçıyorum. Tedavi sürecinde olduğum için enfeksiyona karşı hassasım. Bir grip oldum, kanserden değil gripten gidiyorum sandım diyerek sağlık durumu hakkında bilgi vermişti. Türkiye'nin en ünlü oryantal dansçılarından biri olarak anılan Tanyeli, 15 Ocak 1971'de İzmir'de doğdu. Asıl adı Öznuh Kral olan Tanyeli'nin bir kız kardeşi, bir de abisi vardı. Ailesi henüz o 2 yaşındayken dağılmıştı. Çocukluk yılları çocuk esirgeme kurumunda geçti. Anne ve babası teyze çocuklarıydı. Babası askere gidince annesi şarkıcılık yapmıştı. Daha 18 yaşında bile olmayan annesi 3 çocuk sahibi olunca sorumluluklarını yerine getirmekte zorlanmıştı. Çok güzel ama Tanyeli'nin söylediğine göre cahil bir kadındı. İki kızını bakıcıya, oğlunuysa eşinin annesine bırakıp İstanbul'a gitmişti. Bir süre çocukların bakımı için para yollamış ama sonra onu da yapmayı bırakmıştı. Bakıcı da Tanyeli'yi ve Seda'yı çocuk esirgeme kurumuna vermişti. Bir süre sonra babası iki kızını çocuk esirgeme kurumunda bulup kendi annesinin yanına yerleştirdi. Bir de üvey anneleri vardı. Bazen de babası ve üvey annesinin yanında kalıyorlardı. O yıllarda hiç kendine ait bir evi, yuvası olmamıştı. Acıların sonu gelmiyordu. 5 yaşındaydı. Ağzından kan gelmeye başlamıştı. Filmlere konu olan şu kötü hastalık onun da yakasındaydı. Verem olmuştu. Yaşıtları dışarıda oyunlar oynarken o 2 sene tedavi gördü. Eğitim hayatı da çok uzun süremedi. İzmir'de ortaokula kadar okudu. Bu arada 3 kardeşin de aklında sadece tek bir şey vardı. Kendi öz anneleri. Tanyeli'nin abisi İstanbul'a annesini bulmak için gitti. Önce anneannesini buldu. Bu 3 masum çocuğun anne özlemini anlayan anneanneleri de gelip onları İzmir'den kaçırdı ve annelerinin yanına götürdü. Tüm bunlar yaşandığında Tanyeli henüz 12 yaşındaydı. O yaşlarda annesinin dünyanın en kötü annesi olduğunu düşünüyordu.
Babası çok mutaassıp bir adamdı. Tanyeli İstanbul'a geldiğinde başı kapalıydı. 9 yaşından beri namaz kılıyordu. Annesi ise İstanbul'da şarkıcılık yapıyordu ve bambaşka bir hayatı vardı. Kızlarının başını açtırıp onlara mini etekler giydirdi. Hatta söylediğine göre çok varoş olduklarını söylemişti. Tanyeli zorluklarla bulduğu annesiyle birlikte yaşamaya başladı. O yıllarda başına gelenleri postadan Oya Germen'e verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. O dönem çok acıklı bir hikaye. Annemi reddediyordum. Sahneye çıkıp şarkı söylemesini o zamanki kafa yapımla kabul edemiyordum. Baba tarafım muhafazakardı. İstanbul'a geldiğimde başım kapalıydı. Bundan da hiç gocunmuyorum ayrıca. Dini vecibelerimi de öğrenerek büyüdüm. Baba tarafım bu kadar muhafazakar ve mütevazı yaşarken annemin hayatı tam tersiydi. Annemin hayatından iğreniyordum. Gece dışarı çıkmasından, arkadaşlarıyla bara gitmesinden, sahnede şarkı söylemesinden nefret ediyordum. Çok fazla kınarsan başına gelir demişler ya, sahneye çıkmak hiç istemedim. Hele bir dansçı olarak. Artık annelerinin yanındaydılar belki ama gerektiği kadar korunmuyorlar, gerektiği kadar ilgi göremiyorlardı. En önemlisi okula gidemiyorlardı. Aynı röportajda annem gece hayatından başını kaldırıp bizi okula göndermedi. Etiler Lisesi'ne gittim. Annem Londra'da diyerek kaydımı yaptırdım. Orta üçten başladım. Müdür beni çok sevdi, yardım etti. Ama annem bir türlü Londra'dan gelmeyince yalancı durumuna düşmekten mahcup oldum ve bir gün yok oldum diyerek açıklamıştı o yılları. Annesi trafik kazası geçiren Tanyeli, annesi ve kardeşine bakmak zorunda kaldı. Daha çocuk denecek yaşta, 14'ünde evlendi. Eşi kendisinden yaşça büyüktü. Taylan adında bir oğlu oldu. Kucağında bebeğiyle iş arıyordu. Maddi durumları ise hiç iyi değildi. Bir mağazada tezgahtarlık yapmaya başladı ama çok az kazanıyordu. İlk önce Atatürk Kültür Merkezi'nde Zafer Aygün ve ekibinin sahneye koyduğu bir oyunda iki repliği olan bir figüran olarak çalıştı. Oyunculuğa meyli vardı ama aldığı bu parayla da geçinmesi mümkün değildi. Ufacık bir gecekonduda oturuyorlardı. Cılız bir kadındı. Daha doğrusu çocuktu ve çocuğuna sütü yetmiyordu. Kazandığı paralar çocuğuna mama almasına bile yeterli değildi. Şarkıcılık yapan annesinin arkadaşlarından iş istedi. O günlerde dansla ilgili çok fazla bilgisi yoktu. Hatta epey kötü dans ettiğini düşünüyordu. Sonra düğün salonlarını gezmeye başladı. Para vermiyorlardı ama bahşiş topluyordu. Çok utangaçtı o zamanlar ve bahşiş toplamak bile ağrına gidiyordu. İlk evliliği bir yıl kadar sürebildi. Tek başına ayakta kalmayı başarmak zorundaydı. Kısa sürede sahnelerde bir yıldız olmaya başlamıştı. Ekonomik olarak güçlendi. Günaydın'a verdiği röportajda şöyle demişti. Dans ederek ailemi geçindirdim, çocuklarımı büyüttüm.
Ama seçim hakkım olsaydı edebiyat okurdum. İçimde ukdedir. Başımdan yakın zamanda geçen bir şey anlatmak istiyorum. Pandemide Avustralya'daydım. Herkes gibi ben de o süreçte ekonomik açıdan zorluğa girdim. Hatta düşünüyorum nasıl geçireceğim bu süreci diye. Bir sabah yine erken kalktım. Günümün vitamini, dopingi sabah ezanıdır. Dualarım, zikirlerimi bitirdim. Süt kaynatmaya girdim mutfağa. O sırada telefonum çaldı. Ünlü bir müzik şirketinden Ömer aradı. Aile gazinosunda dans etmem için bana teklif gelmiş. Düşünür müsün dönmeyi dedi. Ben de o sabah yine Allah'ım bize bu zor süreçte yardım et diye dua etmiştim. Üstüne bu telefon gelince kendi kendime demek ki dualarım kabul oldu. Sonuçta aile gazinosunda çıkacağım. Hanım hanımcık giyinip tek parça bir elbiseyle etnik kültür dansları yaparım dedim. Etnik kültür dansını gazino anlamaz. Çok dekolte istemiyorum. Göbeğimi de açmak istemiyorum. Öyle gerekiyorsa sonuçta dans edeceğim. Ne yapacağım Allah'ım derken tenceredeki süt kaynarken fırladı ve göbeğimi yaktı. Göbeklerimi sıyırdı aldı. Evdeki herkes çığlık çığlığa. Bense mutluluktan çığlıktayım. Süt dile geldi, cevap verdi. Gazinoda oryantallik yok, etnik kültür sanat danslarına devam diye. Anlayacağınız benim manevi dünyam hassas. Ben gayet modern bir insanım. Dansa asla saygısızlık yapmak istemem. Dans bir sanattır, evrenseldir. Bana çok para da kazandırdı. Ama o zaman ekmek parası kazanmak için yapmasaydım, şimdiki gibi kültür sanat halk dansları yapardım. 1997 yılında Türkiye'nin Tanyelisiyken her şeyini bırakıp yurt dışında okul buldu. İngilizce öğrenmek istediğini söyledi ve özellikle Türklerin olmadığı bir okula yerleştirilmek istedi. Orlando'da 3 aylık lisan kursuna gitti ama bununla yetinmedi. 9 ay kadar eğitim aldı. Orada kalmak istiyordu ama annesi trafik kazası geçirince kafatası parçalandı. 39 yaşında şizofreni hastası oldu. Tanyeli annesine ve kardeşine bakmak için mecburen Türkiye'ye geldi. Tüm bunlar olurken yıl 1992 idi. Aşktan yana yüzü gülmeyen Tanyeli ikinci evliliğini 1996 senesinde yaptı. Bu evlilikten Teoman adında bir oğlu daha oldu. 2006 yılındaysa boşandılar. Üçüncü evliliğini bir Yunan'la yaptı. Bu evliliği de ona istediği mutluluğu vermemişti. Eşi Yunanlı olduğu için acaba Türk halkı beni artık istemez mi diye bile düşünmüştü. Güzel dansçı 2014 yılında Bursalı iş insanı İlker Sünnili ile nikah masasına oturdu. Bodrum'da aile arasında küçük bir törenle nikah kıydılar. Şimdi Tanyeli'nin ardında iki evladı ve gözü yaşlı eşi kaldı. Biz de kendisine Allah'tan rahmet, başta acılı ailesi olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz.